Komik bir anıyla başlayabilir miyim? Merhaba bir de. Kanalıma hoş geldiniz falan bir şeyler bir şeyler. <laughs> Egoya gel bak. Şöyle bir şey geldi bana. Dedim ki bu ne ola? Ya ben böyle bir şey sipariş etmedim. YouTube ikinci plaketi mi gönderdi? Yani hak ediyorum ama bu kadar çabuk da beklemiyordum. Yani. <laughs> Yemin ediyorum bunu düşündüm çünkü dur bak. Bak plaketi göstereyim. Abi benzemiyorlar mı? Gerçek söylüyorum ki küçük bir plaket falan daha gönderdiler. Hani hala duvarını asmadım ve yerde bekletiyorsun. Onun için bir tane daha yolladık falan gibisinden. <laughs> Şimdi bunu gördüğüm zaman aslında benim panik yapmam, korkmam, gerilmem falan gerekiyor büyük ihtimal. Hani normal bir öğrenci böyle yapmalı. Bildiğim poşetli, hani şu şeffaf poşetleriyle denemeler ve benim bunu görünce mutlu olmam. Çünkü ben bunu gördüğüm zaman aklıma ne geliyor biliyor musun? Sınava gireceğim. Ve bitecek. Çile bir gün bitecek. Çünkü sınav hani kaçabiliyor muyum? Hani, hani girmeyelim falan deme şansım olmadığına göre normal hayatıma geri döneyim falan istiyorum yani. Şimdi buna dair birkaç bir şey söylemek istiyorum. Ama ona geçmeden önce video planı... Uuu, tam bir YouTuber. <laughs> Birazdan Selin'i arayacağım. Selin Ankara Tıp birinci sınıf öğrencisi. Yani bildiğin geçen yıl derece yapmış bir öğrenci. Şimdi sınava yaklaştıkça sürekli denemeye dair sorular falan geliyordu. Dedim ki bunu bir video yapalım madem. Hani o kadar çok insanlar merak ediyor. Instagram'da soru sordum işte denemeye dair bana soru sorun diye. Onun için Instagram'da takip etmiyorsanız rezillik. <laughs> Orada abartısı üç bin dört bin soru falan geldi ve hepsini tek tek okudum. Birçoğunu not aldım. Hepsini eleyerek böyle elli tane sorudan sekiz dokuza falan indirdim. En çok sorulan soru yani izledikten sonra anlayacaksınız. Evet ben de sordum bunu falan olacaksınız. Onları işte Selin'e soracağım. Denemeye dair birkaç bir şey diyebilir miyim? Hem Hamza Hoca'nın yani kendi emeği yüz küsür hoca, tam sayıyı da dedi de dur şov yapmayayım falan demiş. Ama yüz küsür hoca hazırlamış. Ya bu çok iyi ya. Denemeni çözerken yapmanız gereken hani önemli olan kısım bu zaten. Alıp da işte tek bir şeyi hep aynısını sürekli sürekli çözmenin manası ne? Bu soru bankasından farklı kalıyor mu? Kalmıyor. Farklı şekilleri görmen. İşte sınavda bir o çarpacak bir bu çarpacak ki ÖSYM çarpamasın. <laughs> Denemeyi çözdükten sonra akıllı sistem kurmuşlar. Normalde işte gidip de bir yerlerde deneme yaptırdıktan sonra çözdürürken şu optik okutuyorlar ya. Normalde gidip de işte bir yerde deneme optiğini okuturken on on beş lira falan alıyorlar ya. İşte aynısını telefondan yapabiliyorsun. Uygulamasını indiriyorsun. Linkten falan aşağıya koyayım bu arada bakmak isterseniz. Diyelim ki sen şimdi gittin yanlış yaptın bir matematik sorusunu. Cevap ondu. Sen işlem hatası yaptığın için beş buldun. beşi işaretledin ya. Sana normalde diğer işte bütün çözümlü bilmem nelerde ne anlatırlar? İşte ona giden yol. Hani doğru cevap böyle çözülür diye anlatırlar ya. Bunda sen neden beşi işaretledin onu da gösteriyorlar. Aa sen burada işlem hatası yaptığın için beşi buldun diyor sana. Ya şunu görsek de iyi geçse de bitse de gitsek artık. Ya tek tek açıklıyor işte burada. Neyse içini göstermek çok yanlış galiba bu durumlarda ama ben hep aynı hataya düşüyorum. Ama çok güzel yani. Şahin gözlerim gördüğü şeyden mutlu. Bir de gözünüzü iki tane fazla deneme koydular falan diye boyamalarına izin vermeyin. Çünkü bak oturayım da yüz tane deneme çözeyim diyen baba yiğit var mı? Burada olay çokluk değil, kalite. Çünkü oturup da zaten bin beş yüz tane deneme çözebilen var mı? bin beş yüz soru çözülmüyor ki denemesi çözülsün. Yani aldınız mı kalitelisini alın. Bir de kendinizi vererek çözün. Yani hakkıyla çözün o denemeyi. Merhaba. Videonun ortasında böldüğüm için özür dilerim.
Ama Deneme Plus'a dair içinden ne çıktığını dememişim mesela. Merak etmediniz mi? Ben ettim. Videoyu <laughs> editlerken ettim hem de. Şöyle ki içerisinden sınav cevap kağıdı çıkıyor. Nasıl kullanacağınıza dair kağıtçığı çıkıyor. Çözüm stratejileri kitapçığı çıkıyor. Bir de denemenin kendisi çıkıyor ama denemeler poşetliler. Poşetlerini açıp çözüyorsun. Sınav anı. Umarım videoyu izledikten sonra da ya ben ne yapacağım, nasıl bir yol çizeceğim sorusunun cevabını bulmuş olursunuz. Katkısı olur umarım size. Sizi öpüyorum. İyi seyirler diliyorum. Şimdi taktik konuşacağız Selin'le. Dur bir arayayım. Alo Selin.
Merhaba. <laughs> Nasılsın Gökçe abla?
Merhaba. İyiyim balım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ben sana şeyi de iletebilirim istersen. Belki koymak istersin sınav sonucumu netlerim açısından.
Oo. Oo olur tabii ki de. Biraz şov yapalım. <laughs> Şöyle yanımızda Selin var. Selin merhaba. Birazcık kendinden bahseder misin?
Merhaba. Tabii bahsedeyim. Ben Ankara Tıp Dönem bir öğrencisiyim. Bu yıl online bir şekilde dönem bir okuyorum. iki bin yirmi Y K S'de iki bin dokuz yüz seksen üçüncü olmuştum. Yerleştirmede bu üç bin iki yüzlere kadar düşmüştü. Bu tamamen O B P kaynaklı. Bugün de sanırım denemeler hakkında konuşacağız.
Evet, aynen öyle. on tane soru hazırladım. Tam da önümde duruyorlar. Nasıl devam etsek? Video çeken kişi olarak sana soruyor olmam. <laughs> Evet, başlıyorum o zaman.
Başlayalım.
İlk soru. Hazır mısın?
Hazırım.
Sanki sınav yapıyormuşum gibi. <laughs> Deneme soru bankası arasındaki fark.
Yani şöyle söyleyebilirim öncelikle. Soru bankası sınava hazırlar, deneme sınav anına götürür. Soru bankası biraz daha öğretir. Bazen kolay sorar, bazen orta, bazen zor. Tamamen sizi aslında soru kalıbına alıştırmak için. Denemede denetler. Ne kadar neyi öğrendin ya da öğrendiğin şeyi sınav anında gerçekten kullanabiliyor musun? Stres seni ne kadar etkiliyor ya da süre yönetimi nasıl gibi.
Çok da sorumuz var. Hızlı hızlı geçmek istiyorum. İkinci soru, konu bilmeden deneme çözülür mü?
Ya bu belki kişisel olarak değerlendirebileceğim bir şey ama bence çözülür. Çünkü atıyorum bir branş denemesi ve matematikte iki konuyu bilmiyorsunuz ama hiç bilmiyorsunuz. Şöyle bir şey olabilir. Hiç bilmediğiniz konular sınav yılı içinde çok büyük stres yaratır. Hem mesafeli hem ön yargılı olursunuz. otuz yedi soruyu çözebilecekken sırf üç soruyu hiç bilmiyorsunuz diye o denemeyi atmamalısınız. Hatta şöyle bir şey oluyor genelde. Müfredat değişiyor. Sorular güncelleniyor ama elimizde eski denemeler de oluyor. Ben mesela şeydim hani evet sınav anında belki çok ayırt edemiyorsunuz ama sınavdan önce bir göz gezdirin. Eğer kaldırılmış bir konu varsa ya da hiç bilmediğiniz bir soru tipi varsa onları eleyebilirsiniz. Onları çarpıyla geçebilirsiniz veya onları okuyup biraz çözmeye çalışabilirsiniz. En azından şu olur, korktuğunuz bir konunun o kadar da korkulmayacak olduğunu görürsünüz ya da hani aşina olabilirsiniz ya da şöyle olabilir, o konuyu çalışmadan önce sorusunu görürseniz konuyu dinlerken nelere dikkat et-, etmeniz gerektiğini anlarsınız ya da hani bu konuda şöyle de soru geliyordu deyip o kısma daha çok odaklanabilirsiniz. Ben çözülür diyorum.
Yani belki matematikte falan pek yemeyebilir ama işte biyolojide mesela soru kökünden bile bir şeylere yönlendirir seni.
Hı hı.
Gerçekten ders anında düşünürsün, dersin ki aa, aynısının sorusunu görmüştüm ben olursun. Nasıl bir sıralama ile çözmeli bu öğrenciler? Ama sayısal için soruyorum. T M için de eğer fikrin varsa diyebilirsin tabii ki.
Sayısal için. Sayısal için konuşabilirim, T M için tahmin yürütebilirim.
Şöyle söyleyeyim, eğer stres yapan bir öğrenciyseniz özellikle bu denemelerin ilk yoğunlaştığı Mart aylarında vesaire benim önerim Türkçe veya matematiği sona bırakmamanız yönünde. Çünkü gerçekten sınavın kilit taşı onlar. Yani şöyle söyleyeyim, sınavın ilk elli dakikasında kırk soru Türkçeyi çözebilirdim ben ama eğer Türkçeyi son elli dakikaya bıraksaydım o elli dakikada çözemezdim. Çünkü stres yönetimi her ne kadar iyi olursa olsun o son bir saat, son elli dakika psikolojisinde insan böyle şey oluyor, hani hızlanmam lazım ya da işte boş bıraktığım sorulara dönmem lazım gibi. Hani son elli dakikada mesela fen ve sosyal çözülür ama Türkçe matematik çözülür mü? Çok zor ya da ilk elli dakikadaki verimle çözülür mü? Hiç sanmam. Benim önerebileceğim sıralama Türkçe, matematik, fen, sosyal bir sayısal öğrencisi için. Benim de en çok verim aldığım sıralama bu. Ama dürüst olmak gerekirse herkes deneyerek, yanılarak kendine en iyi gelen yolu seçmeli. Hani bunun bir sınırı yok. Sınavdan önce on tane deneme çözüp bulmak zorunda değilsiniz. Her sınav bunun için bir seçenek ve ben mesela M S Ü'de hiç sıralama yapmadım, hiç kendime süre vermedim ve on üç birinci olmuştum, öyle söyleyeyim. O bir ayda denemelerimi düzenleyerek T Y T'yi dört güne çektim. Ben bir T M öğrencisi olsaydım yine Türkçe matematik yapardım ama sosyal fen diye değiştirirdim.
Hı hı. En çok sorulan soru, hazır mısın? <laughs> Süre yetişmiyor. Bunu da biraz böyle şey parça parça gidelim dedim. Hani böyle süre yetişmiyor hadi tek bir şeyde pat cevapla gibi değil de bir kere nasıl hızlı soru çözülürden bir temelden girelim mesela.
Hı hı. Tabii. Yani süre yetişmiyor. Çok alışık oldum ve benim de çok kurduğum bir cümleydi. Çünkü süre yetişmeyecek. Hani süre yetişmeyecek ama biz hala bir şeyleri toparlama çabasında olacağız. Hala bir şeyleri yetiştirmek için çabalayacağız son dakikaya kadar. Öncelikle hızlı soru nasıl çözülür? Hızlı soru bence branş fark etmeksizin, buna sadece matematik demeyeceğim. Denklem oluşturarak ve denklem yazarak hızlanılır. Hani şöyle düşünün mesela, Türkçe için şunu söyleyebilirim. Soru kalıbını okuyorsunuz ve paragrafa geçiriyorsunuz. Okuyorsunuz da okuyorsunuz. Atıyorum Manolya bitkisi hakkında üç paragraf verilmiş. Ben bunu okuyorum ama içimden de diyorum ki ben bunu niye okuyorum ya da ben bunun neresine odaklanacağım diye düşünüyorum. Yani Türkçe'de en çok yardımcı olacak şey önce şıkları okumak. Akılda kalmasa bile sorunun neresine odaklanacağınızı biliyorsunuz ve hani bir kere şıkta okuduğum şeyi o paragrafta görürsem altını çizerim ve yani yüksek ihtimalle en az on saniye fazla kazandırır bana.
Çok güzel örnekti.
Matematik için <laughs> matematik için de şunu söyleyebilirim. Konu olarak polinom örnek vereceğim. Ben mesela polinom sorularında çok zorlanırdım ve son aylarda bu konuyu ancak kapatabildim. Çünkü benim için ön yargılı olduğum bir konuydu. Denklem yazmakta çok zorlanıyordum. Dehşet zorlanıyordum. Artık hani okulu geçin, dershanedeki öğretmenlerimden birebir almayı da geçin, dershanedeki öğretmenlerimi öğle aralarında yakalamaya çalışıyordum. Hani o kadar zorlanıyordum. İllallah etmiştik. Ama şunu fark ettim. Her fırsatta denkleme çevirmem gerekiyor. Hani gerçekten kafamdan yapabileceğim bir soruyu bile denkleme çözdüğümde hatasız bir şekilde halledebiliyorum. Bunu denkleme çözmek de başta şöyle oluyor. Soruyu üç kez baştan sona okuyorum. Her şeyi teyit edip tek tek yazıyorum ama sonrasında böyle son aylara geldiğimde bir bakıyorum soruyu okurken denklemin hepsini çıkarmışım.
Peki süre planlamasını nasıl yapardın? Hangi derse mesela kaç dakika vermek lazım?
Hı hı. Şöyle bizim avantaj sayılabilecek bir noktamız oldu geçen yıl. Yarım saat fazla süre verdiler bize T Y T'de. Acısını çıkarmamışlar gibi sevindik biz de buna.
O yüzden ben yine şeye gideceğim, hani böyle <clears throat> Mart'tan önceki denemelerime odaklanacağım, nasıl yaptığımı. Ben şeye çok önem veriyordum. Hani tamam, benim sınavlarım böyle branş branş yetişmeyebilir o esnada. Türkçe'de beş soruyu da yapamayabilirim, on soruyu da yapamayabilirim ama Türkçe'ye verdiğim süre içinde oradan çıkarsam kendime ayırdığım o son böyle on on beş dakikada onlara dönebileceğimi bilirim. Ve hani matematiğin vaktini Türkçe'de eğer harcarsam o atıyorum verdiğim sürede çözebileceğim matematiği çözemeyebilirim. Sırf Türkçe'de orada takıldığım için. Ben mesela bunu hiç önemsemedim çünkü yapabileceğimi düşünüyordum. O yüzden M S Ö'de on üç bin yaptım. O Türkçeden çıkamadığım için. Hani o yorulmuş stresli halimle de matematiğe geçince hiç yetiştiremedim zaten. Sınav elimden kaydı. Dedim hani bunu düzelteyim deyip böyle bir ay boyunca full deneme çözdüm. dokuz bin kişi az değil. Bu, bunu çekebilmek bir ayda çok zordu.
Tabii. Tabii.
Türkçe'ye kırk veriyordum. Matematiğe elli beş veriyordum. Fene on beş, sosyale on veriyordum. Bu Mart'tan öncesiydi ve hani şeydi mesela, sosyalde konuların yarısını bilmiyordum. O yüzden on dakika verdiğimde ben çözebileceğim o soruları çözmüş oluyordum ya da tüm soruları okuyabiliyordum. Buna ilaveten kendime on beş dakika ayırıyordum. İkinci kez bakmam gereken sorulara bir döneyim. Hani bazı sorular şey oluyor çünkü. Yapabilirsiniz, konuyu biliyorsunuz ama o an çözemiyorsunuz. Ona ikinci bir bakış verdiğiniz zaman o soruyu çözüyorsunuz. Ama şey olsa mesela o sorudan o an kafamı kaldırmasam yirmi dakika uğraşırım belki ve yine çözemem ya da yanlış çözerim.
İşte B planına bir böyle bir senaryo ayırıp da süre vermek bence çok mantıklı olmuş. Benim de yaptığım bir şey bu arada. Peki demin de dediğin gibi işte süreyi yetiştiremedin. Tamam mı? Deneme anındasın ve panik yaptın falan.
Hı hı.
Onlar da ne yapıyordun?
Ve şöyle söyleyeyim, ilk süreçte böyle dershane denemelerinde bize de T Y T'lere erken başlamışlardı. Hani kesinlikle yetiştiremiyorsunuz. Konu eksikleriniz de çok fazla ama önünüze o sınav koyuluyor ve sizden bir şey bekleniyordu. Ben geliyordum, Türkçeyi böyle zorlana zorlana yapıyordum. Matematiğin ortasında ağlamaya başlıyordum. Ama böyle hani yanındaki bile fark etmez. Böyle gözümden yaşlar akıyor falan. Ağlayarak çözmeye devam ediyordum. Hani kesinlikle orada bırakmıyordum o sınavı. Ama hep stresime yenik düşüyordum böyle. Hani şey diyordum. Tamam, T Y T'm böyle geçti. Matematiğin ortasına geldim. Buradan toparlayamam. Bu moralle A Y T'yi de yapamam deyip böyle sınavı resmen salıyordum ama sözde çözüyordum. Bu çok yaptığım bir hataydı.
Nasıl başa çıktın bununla?
Belki çok şey duracak, hani kendini kandırmak gibi duracak ama telkin. Bunun belki de faydalarını uzun vadede alacaksınız ama kendinizi o an telkin edebilmek, kendinizi motive tutabilmek çok değerli, çok önemli. Aynı zamanda nefesinizi kontrol etmek, o an gerçekten vücudunuza o soruyu çözebilecek o ortamı sağladığınızı hissettirmeniz gerekiyor. Çünkü hani bir noktada o soruyu siz saldığınızda, siz kendinize inanmadığınızda önünüzdeki soru size bir şey katamaz, size yardımcı olamaz. Ben şey yaptım, süre planlamasına kesinlikle uydum. Hani şey oluyordu mesela, ya ben bu soruyu bir dakikada çözerim diyordum ama son on beş dakikaya ayırayım deyip yine de o soruyu orada bırakabiliyordum. Çünkü eğer uğraşsam beni daha çok yoracağını biliyorum ve yorulmuş bir zihinle diğer bir branşa geçtiğimde aklım hala oralara gidecek, bunun da farkındayım. Şunu söylüyordum, tamam kabul ediyorum yetişmedi şu an bu Türkçem.
Ama ben buna dönebileceğim vakti de harcamayacağım burada. Çünkü eğer yapabileceksem bu planlamayla yapabileceğim. Hatta deneme olduğu için şunu da söylüyordum. Tamam, bu soruyu yapamamak bana çok bir şey kaybettirmeyecek ama işte zamanımı ihlal edersem belki gerçek sınavda da bunu ihlal edeceğim ve bana bir kayıp olarak dönebilecek. Bunu kabul ediyordum. Kendimi telkin ediyordum, motive tutuyordum ve nefes almaya devam ediyordum sakin bir şekilde.
Tam da bundan sonra soracağım soru buydu. Mesela panik atak gibi sınav anında işte telaş yaptın, çarpıntıdır, nefesini alamıyorsun, ne bileyim duruyorsun, suyunu yudumluyorsun ama yine etki etmiyor falan, öyle bir heyecan anı oluyor ya, onlarda nasıl topluyorsun falan diyecektim. Sınava girerken falan böyle aklından ne bir motive konuşmaları falan filan geçiyor muydu?
<laughs> Yani şöyle söyleyeyim, belki de Y K S serüveninde en çok stres yapan kişi bendim hayatımda. Hani böyle etrafımdaki arkadaşlarımı da düşündüğüm zaman gerçekten çok panik bir insandım. Bir de şeyin korkusu var. dokuz on on bir ben boş geçirmişim, yatmışım. on ikide böyle gaza basmışım. Diyorum hani neyi nereye toparlıyorsun Melisa? Hani hak ediyorsun bunları diyorum. Bir yandan kendime işkence ediyorum, kendime inanmıyorum. Öbür yandan karşımda sınav var, çözmek zorundayım. İşte benim için belirleyici bir sınav, atıyorum Türkiye geneli bir sınav. Böyle işin içinde kalıyorum, böyle çıkamıyorum. Çok stres oluyorum. Bazen şey oluyordu mesela, bakıyorum elimde kan var, ne yapmışım, saç diplerimi yolmuşum. Farkında mıyım? Hayır. O sırada ben o soruyu otuzuncu kez okuyorum belki. Bunların nasıl üstesinden geldim? Dediğim gibi kendimi telkin etmeye başladım. Kendime inanmaya başladım ve elimden gelenin en iyisini yaptığıma kendimi ikna ettim. Hani sürekli planlar yaptım, programlar yaptım, not aldım yaptıklarımı. Çünkü vicdanen rahat etmediğim açtım mesela, diyorum ki geçen hafta bugün ne yapıyormuşum, işte şu döneme çözmüşüm, şuradan şunu çalışmışım deyip kendimi rahatlatabiliyordum. Önemli olan şu dedim her zaman. En iyisini yapmak zorunda değilsin. En mükemmel sonucu elde etmeyeceksin. Belki de istediğin dereceyi de yapamayacaksın. Ama sen kendi geleceğin için yeterince emek verdin ve elinden gelenin en iyisini yaptın. Hani tamam, belki mükemmel sonuçlara ulaştırmayacak seni ama en azından geri dönüp baktığında ben burada zorlandım ama pes etmedim diyebileceğin bir sürü yer bırakacaksın kendine dedim. Ve gerçekten öyle de oldu. Mesela şunu örnek vereyim. Sınava son iki ay kala benim A Y T netlerim altmış beşin üstünü görmedi. Bu benim için o kadar moral bozucu ki yani yok çıkmıyor. Elimden gelen her şeyi yapıyorum. Konu eksiği bırakmamışım ama yapamıyorum. En sonunda bir not almıştım. Demiştim ki madem A Y T'den korkuyorsun o zaman iki bin on dokuz A Y T'yi çözerek başlayacağız bu işe yazmışım böyle. Kendime motive notları yazmaya da bayılırdım gerçekten. Ve şey yazmışım. İki yanlış bir boşum var ama bu işte limit türevi integrali çıkarmış halim. A Y T fenden de kalkan konuları çıkarmış halim. En az yirmi soruyu da atlamışım ve şey demişim hani umarım gerçek sınavda da buna yakın bir net yaparım ama soruları atlamam yazmışım. Ve benim gerçekten iki bin yirmi A Y T'de iki yanlışım bir boşum çıktı. Böyle o notu da çok sonradan gördüm ve böyle bir şey oldu. Hani hissetmişim dedim kendime.
<laughs> Çok güzel.
<laughs>
Ama gerçekten bak kendi kendine konuşup kendini ikna etme yarışı. Çünkü kimse de dışarıdan çıkıp da ya Gökçe ya sen şöyleysin böyleysin bilmem ne falan demiyor. Hele sınav anında zaten konuşmuyorsun. Orada o Paniğe düştüğün anda buradan beni kurtaracak kişi de kendimim deyip de böyle bir gaza getirmen lazım. Eğer olur da başınıza gelirse hani Allah korusun diye diyorum ama bu da çok geliyor.
Kesinlikle. Tamam.
Bu çok tuhaf bir soru bir de. Soru bile değil. Ama sürekli ağlayasım geliyor. Aslında sen de bak demin dedin. Çünkü kendimden de biliyorum.
Evet.
Bende de bir şeyleri böyle bir çıkmaza çıktığını fark ettiğim zaman falan böyle aşırı derecede duygusal olarak çaresiz hissediyorum ve ağlıyorum. Aynısı çok fazla sorulmuştu. Dedim ki bu videonun içerisine koyalım.
Şöyle yapardım mesela. Bunlar da geleceği belli olmuyor. Gece uyumadan önce de yaşayabilirsiniz. Sabahın köründe de olabilir ya da gün ortasında olabilir. En basitinden mesela okulda gidip tuvalete saatlerce ağlayabilirsiniz. Stres için olabilir, kendinizi deşarj etmek için olabilir. Ben bu durumda kabul ediyordum. Diyordum ki bu zorlu bir süreç. Burada stres yaşıyorum. Burada üzerimde çok büyük bir yük var ve aylarca yıllarca verdiğim emeği tek bir sınavda göreceğim. Ya da karşılığını alacağım, alamayacağım belli değil. Belirsiz. Belki benim elimde olacak, belki elimde olmayacak. Şartlar ne getirecek bilinmez deyip ben bu durumu kabul ediyordum ve şunu söylüyordum. Bu durumdaki çoğu insan benimle aynı duyguyu paylaşıyor. Her ne kadar böyle etrafınıza baktığınızda kibirle yürüyen işte yok yüz on net yaptım, yok şöyle yaptım, böyle yaptım deyip gururla kendine ve insanlar bile olsa, dünyanın en umursamaz insanı bile olsa günün sonunda kendini kötü hissettiğini, bazen işin içinden çıkamadığını, belki benim gibi ağlamadığını ama bunu hissettiğini kabul ediyordum. Diyordum ki bu normal, ağlamak isteyebilirim. Ağlayabilirim, saatlerce ağlayabilirim ve ben insanım, stres yapabilirim, ben üzülebilirim, ben kırılabilirim ama bu yerinden kalkmayacağım anlamına gelmez. En azından süreci tanıyordum. Bu sürecin böyle zorlukları olduğunu fark ediyordum ve ben her zaman bunu tatmanın beni şanslı kıldığını düşünüyordum. Çünkü ben ileride bir psikiyatrist olmak istiyordum ve şunu söylüyordum. İleride ağlayarak sana gelen bir çocuk olduğunda, yok sınavım şöyle, yok e, üniversite sınavına gireceğim dediğinde sen onun karşısına geçip ben seni anlıyorum ve bunun yolu bu diyebilmek için senin güçlü durman gerek diyordum. Her seferinde de ağlıyordum, bitmesini bekliyordum, duruluyordum ve daha hırslı oturuyordum o masaya.
Birazcık duygusal kısmından yine somut kısma kayalım da deneme çözme sıklığı ne kadar olmalı?
Branş denemesi olabilir, alan denemesi olabilir. Bunlar farklı. Mesela branş düşündüğünüz zaman bir Türkçe denemesini yıl içinde mutlaka sık sık çözmeniz gerekiyor. Çünkü hem paragraf hem dil bilgisini aynı anda soru bankasında görmüyorsunuz. Daha ayrı oluyorlar birbirlerinden ama bir denemede görebiliyorsunuz. Önemli olan bir dil bilgisi konusunu kavramak değil. Önemli olan bir paragrafı okuyup bunu çözebilmek değil. Bu ikisi size karma karışık geldiğinde bunu sınav esnasında, sınav süresinde çözebilmek. O yüzden her ne kadar tüm konuları temizleseniz de Türkçe'de deneme çözmediğiniz sürece sınav anında size yardımcı olmayacak o kadar. Bu yüzden branş denemeleri çok önemli. Mesela T Y T matematikte bizi zorlayacak çok bir konu olmaz ama o kırk soruyu o sınav esnasında bir sıraya yedirerek çözmek bizi çok zorlar. Ya da işte Türkçeden çıkmış yorgun bir kafayla o matematik sorularını analiz etmek, çözmek, hızlı bir şekilde üstesinden gelmek bizi çok zorlar.
Aynısı fen için de geçerli olabilir. Fendeki tüm konuları yüzeysel ya da derin olarak biliyor olabilirsiniz ama işte yedi soru ondan, yedi soru ondan, altı soru ondan ard arda geldiğinde bunları çözebiliyor musunuz? Yeterince hızlı mısınız? Aynı şekilde sosyalde mesela. Tamam bu konuyu biliyorsun ama hiç denemede şu yönünü sordular mı gibi ya da sen bunu bu kadar süreye yedirip çözebildin mi gibi. Önemli olan gerçekten deneme modunda, deneme hızında çözebiliyor muyuz bunu keşfetmek. O yüzden ben branş denemelerine her zaman önem vermişimdir. Bir soru bankasını baştan aşağı çözemezsiniz bir anda. Atıyorum ben diyorum ki ben fendeki eksiklerimi görmek istiyorum fizik branşından. Ama ben fizik branş denemesi çözdüğüm kadar soru bankası çözemem her konudan. O yüzden deneme hem bizi denetliyor, bize yanlışlarımızı, eksiklerimizi gösteriyor. Hem de bizi sınava hazırlıyor. Sınav modunda soruları çözmeyi öğretiyor. Ben branş denemelerini o yüzden konularımın yüzde altmışını tamamladıktan sonra sürekli çözdüm ve çok faydalarını gördüm. Hani bir eksiğinizi size direkt gösteriyor ve siz gidip hemen telafi edip yolunuza devam ediyorsunuz. Alan denemesi de şöyle, T Y T'ye biraz erken başladım ve bu konuda normalde çok kızıyordum hani gittiğimde dershanede ne gerek var, bizi üzüyorsunuz, moralimiz bozuluyor diye ama gerçekten şöyle bir gerçek var. İnsanlar T Y T'ye atıyorum altmış beş yetmiş net arasında başlıyor ve bunun ne zaman olduğu önemli değil. Her insan T Y T'ye ilk başladığında altmış beş yetmişi görüyor ve zamanla üstüne ekliyor. O yüzden T Y T'ye ne zaman başladıysanız o kadar da erken üzerine eklemeye başlıyorsunuz. Bu da şey oluyor atıyorum. Son bir ayda yüzün altına hiç düşmeyen insanlar oluyor. Bunun sayesinde. Çünkü önceden başlayıp üzerine eklemeye koyulduk. Onun dışında A Y T denemeleri mesela beni çok gererdi. Yine çözsem yine gerilirim diye düşünüyorum, öyle söyleyeyim. Benim çok başarılı olduğum bir alan değildi yıl içinde. Ama çözüyor muydum? Evet. Çünkü zorundaydım. Eksiklerimi görmek ve üzerine eklemek için sınavda hangi soru tipi çıkıyor diye bunu analiz etmek için çözmek zorundaydım. O yüzden sık sık programıma ekliyordum.
Sıklığı nasıl olsun? Mesela bir hafta içerisinde nereden ne nasıl? <laughs>
Ben mesela Mart-Nisan aylarında zaten evdeydik. Çok fazla açıp da böyle baştan sona konu çalışası gelmiyordu insanın. Ben o yüzden her gün mutlaka iki branş denemesi eklerdim. Sabahları da T Y T çözerek başlardım. Akşamları da genelde bir alan denemesi çözerdim. Yani A Y T matematik denemesi çözerdim. Mesela bir günümü örnek vereyim. T Y T çözerek başlamışım. Branş denemesi olarak da yine ben A Y T matematik çözmüşüm. Aralara da şey ekliyorum. Eksiklerime dönüp onları telafi etmek için kendime vakit ayırıyordum. Ertesi gün de şey oluyordu. Yine T Y T çözerek başlıyordum yine. Ama akşamına A Y T falan çözüyordum. Yine gün içinde de eksiklerimi kapatma odaklı çalışıyordum.
Anladım. Peki mesela tarihlere göre net sırala desem yaklaşık tabii. Ama yani bu da ne bileyim o net de değilsen başarısızsın falan çıkmasın. Sadece çok soruldu diye ben de sormak istedim sana.
Yani şöyle söyleyeyim açık bir şekilde, hiçbir aralıkta, hiçbir branşta, hiçbir netiniz hiçbir aralıkta olmak zorunda değil. Gerçekten değil. Çünkü Olayın ya gerçekten yüzde altmışı sınav anında bitiyor. Nasıl desem, ben dediğim gibi altmış beş netin üstüne çıkamadım hiçbir zaman A Y T'de. Ama benim A Y T netim mesela yetmiş altı buçuk. Kimse şey diyemezdi. Senin işte A Y T sınavında netin on bir net artacak diyemezdi. Deseler de inanmazdım. Şey derdim, hani samimiyetsiz gelir, dalga geçiyorlar derdim. Ama illaki bir hedef istiyorlarsa, yani derece öğrencilerine bunu söyleyebilirim ayrıca. Ya başarılı olmak derece yapmak değildir. Buna kesinlikle katılmıyorum ama kafasında derece hayali olan bir insan varsa, yani en azından sınavı bir iki ay kala T Y T'de yüzün üstünde olmalı, A Y T'de de yetmiş civarlarında olmalı diye düşünebilirim ki bu çok bireysel bir fikir ve asla bunu sağlamak zorunda değilsiniz. Ben de sağlamıyordum.
Senin anlatmak istediğin bir anıdır, tecrübedir, ne bileyim taktik olabilir. Öyle bir şey var mı?
Taktik olabilir. Şöyle söyleyeyim mesela, ben meditasyon ve yogayı hobi olarak yapan bir insanım ve bunu e, amatör olarak yapıyordum. Sadece bireyseldi. Ne bir kursa gittim ne bir eğitim aldım. Tamamen vakit geçirmek için ve bunun faydalı olacağına inanmıyordum. Hani ben yapmama rağmen sınav için faydalı olacağını düşünmüyordum. Bir gün işte dershanemizin herhangi bir yayında bize yaptığı bir sınav vardı ve çok zordu. Ben başladım saat böyle dokuz gibi sınavı çözmeye. E, çözüyorum, çözüyorum, çözemiyorum. Durduruyorum, ağlıyorum, arkadaşımı arıyorum. Beraber ağlıyoruz, durduruyoruz, tekrar sınava devam ediyoruz. Yine yapamıyoruz falan. Dehşet moralim bozulmuştu. Hani Nisan ayında ben altmış beş nete düştüm T Y T'de, öyle söyleyeyim. Çünkü T Y T ağırlıklı olarak moral sınavı ve ben çözemiyordum. Hani çözebileceğime de inanmıyordum. Çok soğumuştum deneme çözmekten falan. Çok böyle moralim bozuktu. Nasıl düzelteceğim diye düşünüyordum. Bir gün aklıma şey geldi. Hani YouTube'da böyle rastgele bir meditasyon videosu açtım ve sınav içerikli olmasına dikkat ettim. Ben onu dinledikten sonra böyle gerçekten bir şeylerin değişeceğine inanmak isteyerek dinlemiştim sanırım. Ertesi gün çözdüm T Y T'de mesela yüz on iki buçuk net yaptım. Bu T Y T'nin kolay olmasıyla da ilgili, bunu inkar etmiyorum ama e,
Oo. Ama yine de büyük bir değişim var ortada yani. Aşikar, somut bir şekilde.
kesinlikle kendinize olan inancınızı tazeliyor. Hani o zihninizi böyle bir tık daha geriye atıp da bilinçaltınızla olumlu bir şekilde konuştuğunuzda gerçekten içinizde var olan potansiyeli çok daha iyi yönlendirebiliyorsunuz.
Hı hı.
Kendinize olan önyargılarınızı kırıyorsunuz. Böyle on dakikalığına da olsa bunu yapmak bana her zaman çok iyi geldi ve beni hep iyi hissettirdi. Ve nefes kontrolü benim için çok değerli bir adımdı. Bunu yaptığımda gerçekten faydasını gördüm. Yani şöyle söyleyeyim, T Y T A Y T günlerinde sürekli nefesime odaklıydım. Sürekli kendimi telkin ediyordum ve kalp atışlarım bile benim kendi kontrolüm altındaydı. Hani bir an olsun heyecana kapılmadım. Özellikle T Y T'de şunu söylerler hep. Hani ilk e, okuduğunuz sayfayı anlamayacaksınız, işte çok heyecanlı olacaksınız, endişelenmeyin. Ben bunu kabul ederek girdim. Hani açtım sayfayı, diyorum ki anlamayacağım, nasıl olsa okuyayım. Bakıyorum anlıyorum, bakıyorum heyecan yapmamışım, panik yok. Gerçekten çözebiliyorum oldum.
Teşekkür ediyorum. Çok güzel anlattın.
Ben herkese başarılar diliyorum.
Allah yardımcınız olsun.
<laughs> Bu süreçte. Zor bir süreç. Bunun farkında olsunlar ve pes etmesinler.
Teşekkür ederim Selin. Kendine iyi bak.
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz. Videoyu bitireyim sonra biz bir dedikodusunu yaparız.
Görüşürüz.
<laughs> Güzel anlattı.
İyi buluyorum ya. Yani kızla alakalı değil, ben iyi buldum, anlıyor musunuz? <laughs> Bütün sorularınızı sorduk desek büyük yalan olur ama on tane soru da az değil. Eğer başka sorularınız varsa aşağıya yazın. Onları da başka bir video yaparız yakında olmazsa. Ama bu olayın kafada bittiğini bence çok güzel özetledi. Yani ne kadar gerilirsen, ne kadar stres yaparsan o kadar her şey değişiyor ki aslında kendi kontrolünde olabilecek bir şeyken bir anda böyle bir savrulmacalar, bir kaosa falan dönüşüyor. Kendinize güvenin. Sınavı yapacaksınız, başarılı olacaksınız, iyi geçecek. Sizin kontrolünüzde ve iyi geçecek. Başka seçenek kabul etmiyorum. <laughs> Görüşmek üzere. Bay bay. İyi çalışın.